iki bin on beş yılı boyunca ilimiz genelinde seksen ikisi bölge müdürlükleri,
Bolu'ya iki bin on beşte yapılan yatırım ve gelişmeleri değerlendirmek, sorunları ve çözüm önerilerini ele almak, kurumlar arası işbirliği ve koordinasyonu sağlamak amacıyla Vali Aydın Baruş Başkanlığında ilk koordinasyon toplantısı yapıldı. Vali Baruş, Bolu'daki projelerin toplam bedelinin iki milyar yüz otuz altı milyon lira olduğunu kaydetti.
yüz otuz yedisi belediyelere ait olmak üzere dört yüz doksan altı proje yürütüldü, yürütülmeye devam ediyor. Söz konusu projelerin toplam bedeli iki milyar yüz otuz altı milyon T L.
Toplantıya kaymakamlar, belediye başkanları, yatırımcı kuruluşların bölge ve il müdürleri katıldı.
Yıl ödeneklerinin harcaması iki yüz yetmiş üç milyon dokuz yüz on bir bin T L. Parasal anlamda gerçekleşmesi ise yüzde seksen yedidir.
Baruş, bir Ocak ila otuz bir Aralık iki bin on beş dönemi itibariyle il genelinde seksen ikisi bölge müdürlükleri, on üniversite, beşi genel müdürlük, yüz kırk dokuzu il müdürlükleri, yüz on üçü kaymakamlıklar ve yüz otuz yedisi belediyelere ait olmak üzere toplam dört yüz doksan altı proje yürütüldüğünü kaydetti.
Yıl ödeneklerinin yüzde kırk biri ulaştırma, yüzde on dokuzu diğer kamu hizmetleri, yüzde on yedisi eğitim, yüzde beşi spor, yüzde üçü orman, yüzde üçü enerji, yüzde üçü tarım, yüzde üçü sağlık ve yüzde biri e, turizm sektörüne aittir.
Belediye yatırımları hakkında da bilgi veren Baruş, belediye proje bedelleri toplamının yüz seksen sekiz milyon üç yüz otuz beş bin lira olduğunu ve bu projeler için verilen yirmi üç milyon dört yüz doksan bin lira ödenekten on iki milyon yüz kırk altı bin lira ödeneğin harcandığını söyledi.
Toplam dört yüz doksan altı projenin elli ikisi şu anda proje aşamasında, yirmi beşi yaklaşık maliyet hazırlama aşamasında, on yedisi ihale safhasında olup onun ihalesi ve birinin yer teslimi yapılmıştır. yüz otuz altı proje devam etmekte olup iki yüz elli beş proje ise iki bin on beş yılında tamamlanmıştır.
Koordinasyon toplantısında daha sonra bölge ve il müdürleri kendi kurumlarıyla ilgili Bolu'da yürütülen ve yapımı programlanan yatırım ve projeler hakkında bilgiler vererek yöneltilen soruları yanıtladı.
Bolu ili ve dahilinde bankamız yatırım programında on bir adet projemiz yer almakta, altı adet projemiz yer almakta. Bu projelerimizin toplam bedeli on bir milyon sekiz yüz doksan iki bin Türk lirası olarak belirlenmiştir.